Ki böyle bir şey nasıl olabilir? Polisi aradım. Şimdi asıl bombayı patlatıyorum. Ceza ile beraber ödediğim miktar Almanya'da araba aldım. Ertesi günü arabamı nasıl çektiler? Şimdi normalde Almanya'da park etmemeniz gereken yerler var. Feuerwehrzufahrt dedikleri itfaiye giriş çıkışları var. Ama bu itfaiye giriş çıkışları o kadar büyük ki neredeyse 10 araba girip çıkabilir. Ben bunu tabii bilmiyordum. Yani birinci gün geldim, böyle çok ufak bir alanına park ettim. Yani hepsini kaplamıyordu bu arada. Belli iki tane direk oluyor. Şöyle düşün, böyle iki tane direk oluyor. Ben şu kısmına park ettim. Arabanın bir kısmı da yarısından fazlası o direği geçiyordu. Birinci gün park ettim, hiçbir şey olmadı. İkinci gün park ettim, hiçbir şey olmadı. Üçüncü gün spordan geldim. Saat 9.30 park ettim, eve çıktım. Sonra sabah uyandığımda bir baktım. Aşağı indim işe gitmek için. Araba yok. Yani hani gözümü falan ovuşturdum. Dedim ki böyle bir şey nasıl olabilir? Yani böyle kafayı yedim. Dedim kesin arabamı çaldılar. Yani Münih'teyiz bir de. Delirdim ama. Ne yapacağımı bilemedim. Kimi arayacağım, nasıl olacak falan filan. Polisi aradım. Dedim ki böyle böyle arabam çalındığını düşünüyorum. Plakasını sordu. Arabanızı dedi çekmişler. Şehrin ta öbür ucuna. Şimdi asıl bombayı patlatıyorum. Arabamı bir gün çektikleri için akşam 10.30'da çektiler. Ardından arabayı almaya gittim. Ceza ile beraber ödediğim miktar sadece bir gün arabam kaldığı için 500 euro ödedim. Yani bu benim Almanya'daki en büyük travmamdı. Bunun başına gelmesini istemiyorsan bu giriş çıkışlara park etme. Şimdi Almancılar hemen gelir. Ya işte sen burayı Türkiye mi sandın? Dat dat dat. Hoş geldiniz.